Philips Azur Precise. Sivri buhar ucu sayesinde buharın ulaşamadığı kırışıklık yok.
Vakıfbank son 2 yılda dolar bazında aktiflerini %131, mevduatını %121, öz kaynaklarını %326, karını %272 artırdı. Vakıfbank sizin için büyüyor.
Denge ve fonksiyonun
Mükemmel bir uyumla buluştuğu
o büyülü an.
İş dünyasında en yükseği hedefleyenler her ay Platin'de buluşuyor. Zirvedekilerin dergisi Platin 9 yaşında. Gerçek karlılık analizinden Irak pazarına, özelleştirmeden marka yönetimine çarpıcı araştırmalar. İş dünyasından özel isimler, çarpıcı açıklamalar. 120 sektörden 126 yenilikçi ürün. Platin bu ay iki dergi bir arada. Zirvedekilerin dergisi Platin. Ekim sayısını kaçırmayın.
Uluslararası sanatın gündemini belirleyenler bir arada. Çekim Merkezi sergisi İstanbul Modern'de başladı. Mutlaka bekliyoruz. Sergi sponsoru Türk Ekonomi Bankası.
Platin'e abone olmak hem pratik hem de çok ekonomik. 12 sayı Platin 9 sayı fiyatına. Üstelik Platin aboneliği size bir telefon kadar yakın. Platin'e hemen abone olun, iş dünyasında bir yıl boyunca zirvede kalın.
Vakıfbank son 2 yılda dolar bazında aktiflerini %131, mevduatını %121, öz kaynaklarını %326, karını %272 artırdı. Vakıfbank sizin için büyüyor.
Sivri buhar ucu sayesinde buharın ulaşamadığı kırışıklık yok. Philips Azur Precise.